Evet, merhabalar. Yeni bir yayına hoş geldiniz. Bugün Çorlu'dayız. Erken yayına girdim. Hemen işinizi gücünüzü bırakın gelin. Çorlu Belediyesi kent lokantası açılıyor. dört kap yemek yetmiş lira. Bugün bedava. Onu da söyleyeyim. O yüzden dedim ki takipçilerime erkenden bir yayın açayım. E, haberleri olsun. E, Havuzlar e, Mahallesi Cumhuriyet Parkı'nın hemen karşısında kent lokantası. Bugün de e, dört kap yemek yetmiş lira. Normalde bugün ücretsiz. Evet Gülgün Hanım, buradayız. Devam edelim. Ee, bugün güzel yemekler de var. Hızlıca dedim yayına girelim ve e, takipçilerimize bildirelim. E, yaklaşık bin beş yüz kişilik yemek hazırlanmış. Özellikle bu civarda olanlar e, saat on birde açılış töreni var. Öncesinde bilgiyi verelim istedim. Bir kez daha altını çiziyorum. Çıkın gelin, dört kap yemek bedava bugün Çorlu Kent Lokantası'nda. Güzel bir haber diyelim ve buyurun Gülgün Hanım. Buyurun. Size vereyim mikrofonu. Biraz da siz yorumunuzu alalım. Hazırlıklar devam ediyor. İkramlıklar da var. Ee, Çorlu Belediyesi Aşevi'nde. Evet Gülgün Hanım, nasıl gördünüz?
Ercan Bey, haftanın beş günü olduğunu söylediniz mi? Haftanın beş günü sabah on bir, öğleden sonra on beşe kadar açık dört saat boyunca. dört kap yemek yetmiş lira. Ee, az, az sonra on bir gibi açılışı olacak. Zaten canlı yayınlayacağız. Bir giriş yapalım dedik. Ee, bugün ücretsiz yemekler. Ee, Aşevi Cumhuriyet Parkı'nın e, yok. Şöyle söyleyelim, Halk Eğitim Merkezi'nin tam karşısında. Aşevi vardı Çorlu Belediyesi'nin. Orada kent lokantası. Bugün özelde yemekler ücretsiz. Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Bugün e, çorba var, tas kebabı var. Onu söyleyelim. Tatlı var. Bir de yoğurt muydu?
Yoğurt ya da ayran.
Evet, ayran dört kap, e, yetmiş lira. Hava güzel. Kır lokantası gibi. Şöyle kamerayı ben çevireyim mi? Şöyle kır lokantası gibi arka tarafta güzel masalar, sandalyeler atılmış. Biraz sonra e, Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Sarıkurt geldi. Başkan yardımcıları geldi. E, tabii partililer, vatandaşlar. Ya yetmiş lira dört kap yemek, yemin ediyorum şey olmaz. Çok iyi. E, o yüzden bir de bugün bedava ya. Şeyi doldurun, minibüsü doldurun gelin. Çorlu'da yemek. <laughs> Öyle değil mi Gülgün Hanım? Yani mümkün oldu. Bugün yemek yapmayın. Çıkın gelin, daha zaman var. Açılış on birde. Daha bak açılışa bile on dakika var. E, biraz bir yarım saat açılış sürer. on bir buçuk on iki gibi. Bugün de bedava. Onu da söyleyeyim. Yayınımızı izleyenler hepten bedava. <laughs> Güzel ya. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Yeri bir kez daha söyleyelim. Ee, Çorlu'nun güneyinde kalıyor Cumhuriyet Parkı. Ee, hemen onun yanında e, Halk Eğitim Merkezi'nin karşısında. Ya Çorlu Aşevi işte zaten. Ha şunu belirtelim. Aşevi e, imkanlarıyla yemekler yapılıyor. Daha sonra e, yine burada hizmet devam edecek kent lokantası olarak. Aşevi'nde ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza o hizmet de devam edecek. Onun da altını bir kez daha çizelim.
Bu yayını kapatalım. Bu sadece e, bu duyuruyu yapmak içindi. Hatta az önce belediye başkan yardımcılarıyla da küçük bir espri yaptım. Dedim başkanım kaç kişilik yemek çıkarttınız bugün? Bak biraz sonra yayın yapacağız. Buraya iki bin kişi gelirse dediler ki hazırlıklıyız. Merak etmeyin. E, bugün fazla fazla yemek çıkarılmış. Güzel de bir hava var. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. E, belediyemizin bir hizmeti kent lokantası. Bakalım zaman neyi gösterecek. Az önce Gülgün Hanım'ın söylediği gibi saat on bir ile on beş, e, haftada beş gün saat on bir ile on beş saatler arasında açık olacak. dört kap yemek yetmiş lira olacak. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Biz gelir miyiz Gülgün Hanım?
Geliriz mi?
Geliriz vallahi, niye gelmeyelim yani. Ha bu arada Büyükşehir Belediyesi'nin de ayrıca bir kent lokantası açılacak. Onu da söyleyeyim. O da Santral Kavşağı'nda. Ee, o da Kurban Bayramı'ndan sonra Temmuz ayının belki dediler hani Haziran'ın sonuna sarkabilir. Orada da hazırlıklar devam ediyor. Davullar da çalmaya başladı. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Biz bile gelip yiyebilecek duruma düştüysek ne diyelim? Ee, inşallah e, tabii kent lokantalarına muhtaç kalmayız. Herkes güzel restoranlarda yemeğini yesin. Evinde güzel etini yesin. Bunlar aslında baktığın zaman bize espri yapıyoruz, belki gülüyoruz ama ağlanacak halimize gülüyoruz. Cepte para kalmayınca kent lokantasının bir sonraki aşaması aşevine düşmek. İnşallah ekonomi düzelir, maaşlar düzelir. Eskisi gibi e, güzel güzel yemeklerimizi restoranlarda yeriz. Lokantacı kazanır, hep beraber kazanırız. Hadi çok uzatmayayım. Açılışta görüşmek üzere, hoşça kalın.